Allah! Eylem! Eylem hangi ara bu kadar oldu bu?
Aşkım hasta mısın? Ara, hastaneye ara, ambulans çağır. Doğuruyorum ben.
Ne? Olmaz, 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 olmaz.
Ya ne diyorsun sen? Nasıl olmaz aşkım, nasıl olmaz? Bir tanem çocuk geliyor, dur mu diyelim?
Diyelim, diyelim bir deneyelim. Dur, kapat kapıyı. Bak tut elinle, sakın çıkmasın. Bacaklarını da sık şöyle. Bak durumumuz yok. Hayatım benim durumum yok biliyorsun, 9 aydır çalış.
Bayılacağım şimdi, bayılacağım.
Sakın, sakın aşkım, sakın, sakın bayılma. Bak bayılırsan çünkü bunlar istemsiz fırtlar mırtlar. Ondan sonra bir daha sokamayız içeri. Ya biraz sakin, sakin ben halledeceğim. Halledeceğim ben, lütfen sakin bak çık. Can, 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 Nine. Du bist ein lan senin ananı var ya.
Öf! Daha ne yapacağım?
Ya ben o anlamda demedim ben hani hastaneye götürmek zorunda kalırız. Aşkım açma ya açma.
Ay, ara al.
Allah aşkına sık biraz.
Ya ne olursun ara şu ambulansı, doğuruyorum ben ya.
Sıkamaz mısın? <laughs> Lütfen.
Ara aşkım ne olursun ya.
Alo. Ambulans ben hanımı veriyorum ya. O şey Eylem ben baba olamayacağım. Hayır.
Umut! Ah! Adamım kaçtı. Ah! Dur! Ay! Alo! Alo!
Evet, erken bu uyarı. Sizlere de deneyim olmuş oldu.
Erken uyarı mı? Yok canım erken uyarıymış. Ya şaka mı yap? Dalga mı geçiyor acaba bu bizimle ya? İkidir kalp mi indirecek? Aynısını yapıyor ikidir.
Kaçtın Umut ya. Resmen kaçtın.
Sevgilim bir dakika bir şey konuşuyorum. Bakın doktor bey. En yakın hangi yere fırtlar bu?
Fırtlar derken?
Yani kafayı götü falan çıkarır bu dışarı. Yani komple doğar doğar.
Ha, 4-5 gün.
Ne? Hayatta olmaz. Gel şunu anlaşalım 4-5 ay yapalım.
<laughs> Şakacısınız Umut Bey.
Hiç şaka yapacak halim yok benim. Bak yeter artık. Benim burama kadar geldi. Bak ilk gece gaza geldik. Duvak muvak dedik. Bir de Almeyda izledim. Fışt kaçtı gitti. Bu salak karıyı hapal dedim.
Umut!
Özür dilerim aşkım. Onu da unutmuş. E ne yapacağız? Çocuk oldu bir kere aldırmak günah. Asla olmaz. O zaman zamanı biraz uzatacağız. Gel 5 ay yapalım anlaşalım şunu.
Evladım saçmalama.
4,5 olsun.
Ya bu mümkün değil.
4 ay olsun gram aşağı inmem.
Bilimsel olarak
Bilimsel, milimsel hikaye kardeşim. İsteyince, azmedince oluyormuş demek ki. İşte ben size o 9 aydan 18 aya uzanan enteresan hikayeyi anlatmaya başlıyorum. Sıkı durun. Ya ben bu kadının içinde çocuğu tutmanın bir yolunu bulmam lazım ya.
İçinde tutmanın yok. Gaz mı oğlum bu?
Öyle değil ya. Ya bunun bir erteleme tuşu yok mu? O 10 dakika ertele, 20 dakika ertele gibi 10 gün ertele, 20 gün ertele, iptal et falan.
<laughs> Ne yapacaksın biliyor musun? Senin hanım tam doğuracağı sırada kafasına böyle ne bileyim bir sert bir şeyle vuracaksın. Vazo olabilir, başka bir şey olabilir, evde herhangi bir şey yani. Ondan sonra işte uzat uzatabildiğin kadar canım.
Aferin lan ajan. Aferin ajan. Süper bak geldim, süper fikir. Bravo, bravo. Hadi iyi akşamlar.
Ajan. Ajan ne haber ya? Ajan ne haber? Beraber bir kahve falan içelim mi? Ajan. Ajan ne oluyor? Ha ne oluyor ajan? Ajan güzel.
Lan oğlum vereceğim diyorum tekrar.
Ne zaman işte?
6, 7, bilemedin 8 sene sonra falan kesin öderim.
Oha be oğlum, bari yalan söyle, bir iki ay falan de.
La ben yalancı mıyım? Benim durumum anca o zamana düzelir ya.
Oğlum siz neden yaptınız ki bu çocuğu? Bok mu vardı?
Sana lan, sana ne? Allah Allah. Ben de sorup duruyorum zaten bunu kendime de. İşte var ya aslında o an tam böyle o sona geldiğinde çekeceksin kendini dışarı. Ya tamam. Tamam oğlum ne konuşuyoruz, ne soruyorsun sen bana bunları yani? Tamam vermeyeceksen vermeyeceğim de. Kapat, kapat.
Bence iş bulmayı denesen daha doğru olur ya.
Sen inat etmesen, sen bir inat etmesen çözülecek her şey. İnat etmesen.
<laughs> Şaka mısın sen ya? Nerede görmüş kadın çocuğu içinde bekletti?
Sıkıver biraz daha dişini.
Sen sıksaydın şeyini. Konuşturma beni. Ay! Ay! Geliyor bu sefer geliyor, kesin geliyor. Kalk, ara ambulansı ara hadi.
Tamam, tamam.
Of, of kalksana.
Tamam, tamam.
Ay vurdum duymaz ya.
Eylem, özür dilerim.
Ne?
Bunu yapmak zorundayım.
Ne?